Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet abimle birlikte blockpost oynuyoruz. Hoş geldin Mehmet abicim. Bu arada Mehmet abim gördüğünüz gibi şurada yazabiliyor. Arkadaşlar bu arada bu Mehmet abi bu oyunu indirme linkini de bırakalım. Yani bu oyunu ücretsiz değil mi Mehmet abi? Steam'den alabilirsiniz oyunu. Ücretsiz arkadaşlar, korkmayın. Ücretsiz yüz. Evet arkadaşlar, ee, o zaman başlıyor muyuz Mehmet abi? Evet, o zaman sen bir yerine ya da neyse. Gel gel sen de vereceğim. Allah! Ben işte arkadaşlar böyle oyunlara alışacağım. Ee, böyle C S G O gibi böyle Minecraft'a benzeyen bir oyun değil mi Mehmet abi? <laughs> Vurdum Mehmet abimi. Böyle Minecraft'a benziyor. <laughs> Diyor ki arkadaşlar yazı yazıyoruz <laughs> kime kime kime. Yani güldü orada. Neredesin yahu? Üstteyim ben. Aha oradasın. Ha. <laughs> Ya! Bu sefer yeneceğim arkadaşlar. Ben üstte doğmadım, başka bir yerde. Evet şimdi geliyorum üstte. Geldim. Ya kafamdan vuruyor. Arka- Mehmet abi nasıl vuruyorsun beni ya? Mehmet abi bak. Yaklaşma evladım. E nasıl vuruyorsun Mehmet abi, ben niye vuramıyorum ya? Nasıl vuruluyor bu oyunda? Ben onu bilmiyorum. E kafasından vuruyoruz. E ben kafandan vuruyorum, ölmüyor. Ya! <laughs> İkimiz de öldük. <laughs> Ay ikimizin de kafasından öldü. Mehmet abi ben üstlerdeyim ve seni gördüm, seni öldürmeye hazırlanıyorum. Ya Mehmet abi buraya çekiliyor ya, vuramadım. Ama bu sefer vuracağım arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Bu arada bugün Arda gelemedi arkadaşlar. Diğer Gmod videosuna gelecek. Yani Blockpost'a gelemedi. Belki diğer bölümler gelebilir. Evet gene öldüm. Allah kahretmesin. Seni öldürmeye geliyorum Mehmet abi. Ee, bakalım bu, bu sefer öldürebileceğim mi? Bu arada tabancalarla da savaşabiliyoruz ama biz kürekle savaşıyoruz. Aha bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi böyle bir haritaya geldik değil mi Mehmet abi? Güzel bir e, Blockpost'un haritası ever yazdın. Evet demek istedim Mehmet abi. Evet öyle demek istedim. Bazen böyle klavyede böyle arkadaşlar yanlış yazabiliyoruz. Allah.
Böyle miydi? Mehmet abi ben Dust, biz Dust haritası, haritasında mıyız? Dust haritasına çok benziyor değil mi Mehmet abi? Hani C S G O'da Counter Strike oyunlarında olur ya. Neredesin? Neredesin? Evet. Aynısı arkadaşlar, sanki çok benziyor. Mehmet abi yalnız ben seni gördüm. Evet, ne yapacağız şimdi? Sıkıştım Mehmet abi. Aa yok, öyle sıkılır mı lan? Ne? Neyse bir daha öldürmeye çalışacağım seni. Daha fazla işte böyle oyunlar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Değil mi, arka değil mi Mehmet abi? Abone olsunlar, like atsınlar işte öyle filan. Ah, çok konuşa konuşa bo- boğazım ağrıdı arkadaşlar ya. Mehmet abi bak blok koyacağım. Beni öldüremeyeceksin blok koya koya. Blok koyacağım ki öldüremeyeceksin. <laughs> Beni Mehmet abim az önce burada öldürdü. Mehmet abi. Ah. Mehmet abi senin seslerin geliyor. Ya bir şey mi yapıyor? Ah, ah, ay, oh, ödüm patladı. Tamam hadi bir daha. Ya arkamdan gelmiş ya. Sürekli maça birileri giriyor arkadaşlar. O yüzden atıyoruz onları. Biri daha girdi Mehmet abi, onu da at. Yani sadece biz karşılıklı kapışıyoruz. Ah tamam. Ee, Mehmet abi ben seni gördüm bile. Sen yukarı çıkmadın mı ya? Ya arkamda dolaşıyor ya. Neyse. Gülme Mehmet abi. Tamam tamam gül. Ee, arkadaşlar küve küve diyor ya, gülüyor arkadaşlar. <gasps> Ama bu sefer öldüreceğim Mehmet abi. Ne, ne düşünüyorsun öldürmekte? Yani sen öleceksin şimdi. Kafana küreye geçireceğim. Yani Mehmet abimin e, kafasına küreye geçireceğim. Beyni ortaya çıkarabileceği şey. <laughs> Nasıl şaka ama Mehmet abi? Neyse. Mehmet abi sen az önce yine beni burada öldürdün ama bu sefer ben seni öldüreceğim. Neredesin? A blokları kırabiliyoruz lan. Mehmet abi arkamda dolaşırsan vallahi billahi küfür ederim ha. Yani korkuyorum arkadaşlar, aynı korku gibi. Şaka. Aa, aa, bak yine arkamda dolaşmış ya. Neyse. Acaba nasıl yeniyor? Mehmet ay ay sana demiş Mehmet abi. Allah.
Neredesin ya? Bu arada bu Dust haritasındaki e, şu anda şeyleri kırabiliyoruz. Neredesin ya? Allah Allah. Neredesin ya? Arkadaşlar Mehmet abimi bulamadım. Neredesin Mehmet abi? Arkadaşlar Mehmet abimi buldum. Şimdi öldürme pozisyonundayım. Bak Mehmet abi gelme bak. Vallahi kapını geçiririm şunu. Ya ben şuraya şuradan geçecektim bak. Şuradan geçecektim. Hadi artık öl ya. Allah'ım öldüremiyorum ya. Nasıl ben Mehmet abi bu arada canımız doluyor mu? Ha dolmuyor. İyi o zaman Mehmet abi sen öldün gibi ya. Ee öldün gibi. Ya vallahi billahi öldün gibi. Mehmet abi bana öyle geliyor. Neredesin? Ben şu anda ortadayım. Tam ortada bir yerdeyim. Evet. Aa, ikimiz öldük. <laughs> Ama yine de seni öldürdüğüm iyi oldu Mehmet abi. Hıncımı çok kötü aldım senden. Neyse hadi bakalım. Minecraft gibi arkadaşlar blok koyabiliyoruz değil mi Mehmet abi? Yani böyle koyabiliyoruz. Ee, eskiden derdim ki birazdan zıplayacağım arkadaş. <laughs> Şaka şaka. Neyse dur neredesin? Biraz, e, Mehmet abi bana vurduğu anda e, blok koyacağım. Bloğa, bloğa vuracak. Yani öyle bir taktik vardı. Ses geliyor. Evet video, videodayız şu anda. Ah. Yine neredesin acaba? Çok merak ediyorum Mehmet abi. Ee, acaba sen şurada mısın ya? Bir bakayım şuraya. Ha yok değil misin? Neredesin ya? Mehmet abi. Ben benim arkamdan geçtin herhalde. Az önce benim arkamdan geçti. Geçtin ruhun duymadı. Neyse dur. Mehmet abi neredesin ya? Bir dakika ben videoda mıyım şu anda? Evet. Mehmet. Mehmet abi. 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 Aa şurada bir gölge gördüm. Ben hemen oraya gideyim de Mehmet abimi öldüreyim.
Yeter artık ya. Mehmet abi. Ha ha ha. Ya! <laughs> Mehmet abi dur olduğum. Ya Mehmet abi nasıl vuruyorsun? Ya ben vuramıyorum. Klavyem mi bozuk ya? Allah Allah. Ha ha ha. Mehmet abi öldürdüm. Ya sonunda ya Mehmet abi sonunda öldürdüm. Ortalarda bir yerlerdeyim yine. Ayda yok ya. Birazdan videoyu bitireceğiz. Ee, böyle kısa olacak arkadaşlar video işte. Siz de lütfen abone olmayı unutmayın. Bu oyun bu arada ücretsiz arkadaşlar, değil mi? Bedavaya alabilirsiniz zaten. İndirme linkini bırakacağım aşağı. Bak bak arkamdaymış. Mehmet abi dur. Dur Mehmet abi bak. Beni izliyor musun? Ha ha ha. Hadi şimdi Mehmet abi geç de göreyim. Ya buradan geçebiliyormuş. Bak yaklaşma, kafana doğru vururum. Gel Arda. Sen misin? Aa ya Arda'ya bakacağım diyordum oğlum, hadi ya git.
Lan benim olduğumu nereden bildin ya?
Ya biliriz.
Ne?
Mehmet abim niye orada çatıda dolaşıyorsun? İn oradan. <laughs> Bak dolanma Mehmet abi orada. Niye dolanıyorsun orada? Ya Mehmet abi ben vuramadım neyse ya, ben bazen vuramıyorum. Aa ne oldu lan? Evet ben vuramıyorum ki Mehmet abime. Bir saniye Mehmet abi, ben bir videoya bakayım. üç dakika olmuş. Yani biz böyle kesiyoruz. Evet evet. Mehmet abi az önce yanımdan geçtin, görmedin. Ama buradayım. Kaçıyorum ben. Ya yok ya. Ah!
Nasıl vuruyorsan? Evet öldü. <laughs> Evet öldü. <laughs> Öldürdüm Mehmet abimi. Nasıl vuruluyor Mehmet abi bu oyunda? Yani kafasını kafanı kafasına vuruyorsun da nasıl yani ben geçiremiyorum senin kafana. Nasıl vuruluyor bu oyunda? Mehmet abi. Mehmet abi. E Mehmet abi ben sana ilk vurdum. Sen niye ölmedin? Kaç canın kaldı? E tamam peki kaç canın kaldı Mehmet abi? Öyle iyi. Ben seni yine de öldürürüm. Mehmet abi arkamdan falan gelmiyorsun değil mi? Arkamdan gelirsen vallahi billahi bağırırım. Vallahi ödüm kopar. Neredesin? Neredesin? Anam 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 neredesin? Mehmet abi sen neredesin ya? Sen ya yine mi arkamdan geldin? Yine mi arkamdan geldin? Dur bir dakika videoya bakayım. Hı. Niye arkamdan geliyorsun? Hayırdır? Aa! Niye geliyorsun? Hayır yani niye geliyorsun hani? Ya niye gel? Aa, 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 aa! Hayır. <laughs> Öldü. Mehmet abi öldü. Aslan. Aa! Za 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 za. Geç kalay. Ben kaçıyorum. Yok ya ben vuramaz oldum. E Mehmet abi ben sana yine vurdum. Kaç canın kaldı? <laughs> Zah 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 zah. E Mehmet abi ben, sen beni altı kere öldürmüşsün herhalde. Yok. Bir yerden seslerin geliyor. Neredesin yahu? Bak bak bir yerden seslerin geliyor. Oo, Mehmet abime bak ya. Oo, buraya saklanmış. <laughs> Neyse sen orada kalmaya gidiyorsun. Hadi Mehmet abi çık. Neyse ben gittim valla.
Abi. Beni bulsana. Vallahi ben e, yükseklerde bir yerlerdeyim. Ya Aran'ı nereden gördüm ben orada olduğumu? Ama ben öldürecektim seni. Niye öyle oldu ya? Mehmet abi benim doğduğum yere gel. Seni öldüreyim. Benim doğduğum. Bak yine bir seslerin geliyor. Mehmet abi nereden geliyor seslerin? Neyse Mehmet abi istiyorsan videoyu bitirelim. Ee, uzun olmasın video. Mehmet abi gel yanıma. Neredesin? Mehmet abi. Arkadaşlar e, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir Mehmet abi. Tamam. Ben doğduğum yere geldim herhalde. Heh. Ha buradayım, tamam gel gel. Oraya mı? Nereye gidiyoruz Mehmet abi? Aa iyiymiş. Neyse o zaman gel videoyu bitirelim. Güzel bir yol yapmış bir de Mehmet abimiz. Ee, bu videoya e, bayağı bir like gelsin istiyorsanız yirmi like, otuz like, kırk like. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bay bay.